Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım desem ne diyemiyorum. Ee, bugün size şimdi bir küçük bir duyuru vereceğim. Bugün dört üç dört video çekmeyi planlıyorum. Şimdi kanalıma buradan girdim. Yorum atıyorum. Burada videolarım var. Tamam, anladım. Güzel. Ama benim on sekiz tane videom var. Ve yeni video da yükleniyor şu an. Speedy Saka videosu. Şimdi söyleyeceğim şey, on sekiz videomuz var ya, yirmi beş video olduğu zaman çok uzun bir video çekeceğim. Ve siz ne kadar like atarsanız, ne kadar yorum atarsanız ben de o kadar fazla video çekerim. Ee, bu yüzden birazcık bir de görüntüleme falan da biraz fazla olsun lütfen artık yani yavaş yavaş. Kendimi boş bir kanal zannediyorum. Artık hep kısa videolar çekerim o zaman. Hani çok böyle izlemezseniz ben bir video çekmem ki. Niye çekeyim? Boşuna mı çekiyorum yani? Eğlenmesin, eğlencesi. Siz izleyin diye çekiyorum ben. Olmaz öyle. Bu yüzden şimdilik hedefimiz bu da açıklamada yazdığı gibi on abone ve elli like. Ee, on abone ve elli like geldiği zaman başka önemli bir video çekeceğim. Bir de yirmi beş videomuz olduğu zaman yirmi beş video olmasını sizin elinizde. Yani yorum atarsanız, like atarsınız, görüntüleme fazla olursa ben size daha sık videolar çekerim. Arkadaşlar. E, ki bu yüzden de yirmi beş değil, elli değil, belki bir saatlik video gelsin. Tamam mı? Şimdiye kadar yaptığımız en uzun video neymiş bakalım. İlk videomuş. Adı üstünde ilk video zaten. <laughs> Değil mi? Bir Clash of Clans ve Minecraft var. Ama ilk videom daha uzunmuş. Bu yüzden lütfen, yakında Brawl Stars da geliyor. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.